İslam düşmanlarının çokça saldır, saldırmış olduğu ve mealcilerin de Müslüman görünümlü peygamber düşmanı hadis inkarcılarının da çok, çokça saldırdığı bir hadis-i şerif vardır. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Aklı ve dini eksik olanlar içinden sizden fazla akıl sahiplerine galip olanları, olanları görmedim. Bu bir hadis-i şeriftir, Müslim hadisidir. Kime söylüyor bunu? Kadınlara söylüyor. Aklı ve dini eksik olanlar tabirini kim için kullanıyor? Kadınlar için. Şimdi kadınlar bunu duyuyor. Allah'ın peygamberi kendileri hakkında aklı ve dini eksik tabirini kullandı. Hemen soruyorlar. Ey Allah Resulü, bizim hakkımızda dediniz ki aklı ve dini eksik olanlar. Erkekleri kullanıyoruz, erkeklere galip geliyoruz. Çünkü kadınlarda manipüle yeteneği var. Zihinlerini, zekalarını öyle bir kullanıyorlar ki erkekler onlardan daha güçlü olmalarına rağmen, kasayı tutmalarına rağmen sonuçta kadının dediği oluyor. Erkek diyor ki ben burada olduğum sürece bu evde yeni bir halı olmayacak. Aa, altı ay sonra halı değişmiş. Bakın, kadında para yok, kadında kasa yok. Evin reisi erkek. İslam reisliği erkeğe verdi. Kur'an diyor ki erkekler kadınları üzerine yönetici ve koruyucudurlar. Bir, yönetici. İki, koruyucudurlar. Allah'ın erkeğe kadına karşı vermiş olduğu bir sorumluluk. Bir, yöneteceksin onu. Sistem koyacaksın. İki, koruyacaksın ve onun günaha girmesine engel olacaksın. Haram yemesine engel olacaksın. Namusunu muhafaza edeceksin. Dinini, ırzını muhafaza edeceksin. Allah'ın bize vermiş olduğu bir vazife, görev. Şimdi kadınlar sordu. Dedi ki aklı ve dini eksik olanlar tabiri ne demektir ey Allah'ın Resulü? Bize açıklar mısın? Bu kadınlar Muhammed Aleyhisselam'a sordu ama bu İslam düşmanları ilim ehline sormadı. Bu hadis inkarcıları, peygambersiz Müslümanlar, yani Fransız İslam'ının müntesipleri Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerini şerh eden muhaddislere sormadılar. Bu hadisin manası nedir? Aa, peygamber bakın kadınları aşağılıyor, aklı ve dini eksik olanlar diyor dediler ve Efendimiz Aleyhisselam'a küfürler ettiler hadis inkarcıları. Muhammed Aleyhisselam'a sordu kadınlar. Ne demek bu? Aklı ve dini eksik olanlar. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Aklı eksik olanlar demek, şahitlikte erkeğin bir şahitliği, kadından da iki şahit lazım olması meselesidir. Biliyorsunuz bir konuda iki şahit lazım oldu mu? Mesela dini nikah kıyacaksın. Dini nikah kıyacağın zaman orada iki tane şahit olmak zorunda mı? Nikahın geçerli olması için. İki tane Müslüman şahit erkek olmak zorunda. Bir tane erkek varsa, kadın varsa bir erkek bir kadın olur mu? Olmaz. Bir erkek iki kadın olacak. Peki hocam neden bir erkek var şahitlikte iki tane kadın olması gerekiyor? Bunu da bize Kur'an açıklıyor. Kadınlardan biri unutursa diğeri kendisini hatırlatsın diye.
Çünkü bütün insanlar bilirler ki kadınlar unutma konusunda uzmandırlar. Unutma konusunda, özellikle unutma, bir şeyleri unutma konusunda. Balık hafızası gibi. Bakın zeka konusunda aynı şeyi söyleyemezsin. Aklı daha keskin olan, zekası erkeklerden daha keskin olan bir sürü kadın vardır. Allahu Teala bazı kadınları bazı erkeklerden çok daha zeki ve akıllı yaratmıştır. Burada kimse e, itiraz edemez. Fakat kadınlarda bir eksiklik var. O da şu, çok kolay unutuyorlar. Erkeklerden çok daha kolay unutuyorlar. Şimdi bizim evde bir kuş var. Kardeşim bize bir kuş hediye etti. Kızım çok istiyordu. Kuşla oynuyorlar falan. Kızım gidiyor kuşun yanına, tak kuş parmağına konuyor. Hanımım gidiyor, tak parmağına konuyor. Ben gidiyorum, kuş kaçıyor. Fırfır kaçıyor. Arkadaşım, bu senin yemini ben getiriyorum. Suyunu ben getiriyorum. Seni bu eve ben getirdim. Bu kafesi falan ben aldım. Kuş diyorum buna. Bağırıp çağırıyorum. Baba diyor, kibar olman lazım. Nazik olman lazım. O sertliği anlar diyor, hisseder diyor. Beni seviyor, abimi seviyor, senden korkuyor diyor. Tabii korkar diyorum. Balık hafızalı. Ekmeğini kimin getirdiğini unutuyor. Kuş beyinli. Kuş beyinli diyorum. Unutuyor, hemen unutuyor. Balıkların hafızası bu kuşların hafızasından bile daha zayıf. üç saniye. üç saniye içinde yemi atan unutur. Şimdi kadınlarda da bir e, sorun var. Sorun çabuk unutmaları. Efendimiz Aleyhisselam'ın başka bir hadisini hatırlayın. Kadınların cehennemde erkeklerden daha fazla olduğunu gördüm. Miraç gecesi biliyorsunuz bir seyahat gerçekleşiyor Efendimiz Aleyhisselam'a. Cebrail Aleyhisselam alıyor ve bazı şeyleri ona gösteriyor o seyahat esnasında. Cehennemden sahneler gördüm diyor. Kadınların sayısının erkeklerden daha fazla olduğunu gördüm. Şimdi bunu sorunca sahabeler, Efendimiz Aleyhisselam neden kadınların sayısı erkeklerden fazla? Çünkü kadınlar kocaların, kocalarından gelen nimetlere küfran ediyorlar, küfrediyorlar. Nankörlük ediyorlar, itiraz ediyorlar, inkar ediyorlar. Kocaları onlara on tane nimet getiriyor. Allah'ın kendisine verdiği nimetlerden. Bakmak zorunda, bakmakla yükümlü zaten, getirmek zorunda. on tane nimet getiriyor ama isteklerinden bir tanesini yapamadığı zaman kadınlar diyor ki zaten ne yaptın ki? Ve nankörlük ediyor. İşte kadınların cehennemde erkeklerden daha fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Unutkanlık. Bu yüzden aklı eksiktir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yoksa yaratılış itibarıyla aklı, hafızası, zeka keskinliği erkeklerden çok daha üstün olan bir sürü kadın var. Yani Allah bazısına fazla güzellik verir, bazısına fazla ilim verir, bazısına fazla zeka verir, bazısına fazla akıl verir, bazısına fazla pratiklik verir, çok güzel konuşur.
Nimetleri farklı farklı herkese verir. Dolayısıyla kadının zekası erkekten düşük deme hakkına sahip miyiz? Hayır. Böyle bir hakka sahip değiliz. Sadece daha kolay, bizden daha kolay unutabiliyorlar. Bunu söyleyebilirsin. Hadis-i şerifte geçen kadının aklı eksiktir tabiri bu manaya geliyor. Şahitlikte erkekte bir şahit lazım, kadında iki şahit lazım. Çünkü unutuyor. Peki dini eksiktir tabirini kullandın ey Allah'ın Resulü diyor kadınlar. Bunu, bunu neden kullandın? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki kadınlar hayız halinde namaz kılmazlar, oruç tutmazlar. Dini eksiktir tabirinin manası budur. Biliyorsunuz Allahü Teala bir hafta, her ayın bir haftası kadınlardan bu yükümlülüğü kaldırıyor. Oruçlarını kaza etsinler diyor temizlendikleri zaman. Namazları ben onlardan affettim. Allah'ın kadınları kayırma ölçülerinden bir tanesi bu, delillerinden bir tanesi bu. Kadınları kayırmış. Bizde var mı böyle bir af? Savaşa gitsen kolun kopsa, şakır şakır kan aksa buradan, ikindi namazı geçiyorsa kılacaksın. O namazı kılmak zorundasın. Kan aksa bile. Bizde böyle bir af yok. Bak kim kayılmış? Kadınlar kayrılmış. Senin dinin böyle bir din. Sen İslam'ın müntesibisin. İşte erkeğin haklarının bir derece daha fazla olmasının sebebi budur kardeşler.